Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pepper Dog'a okul eşyaları yapıyoruz. Ben e, çantasını yaptım. O zaman yapmaya başlayalım. Evet. Şu çantası. Şimdi Pepper Dog'a hmm, makas yapalım. Ben böyle yatmayı yatarak yapmayı seviyorum. Makas yapacağım. Hı. Şöyle bir makas yaptım. Şimdi onu boyayacağız. Ee, pembe ve sarı boyayacağım. Pembemiz. Pembe. Bir de sarı. <laughs> Ne? İlk sarı yapacağım. <gasps> Allah. Yeah, bitch. I said what I say. I want can't of the I want pencil. <laughs> Söylemiyorum. Bu arada ablamın kaç yaşında olduğunu bilmek isteyenler tabii ki de aslında dokuz yaşında ama kendisine on yaşında diyor. Şimdi pembeyle boyayacağız. Hocam pembe bir yerlere çok. Şurada bir tane suluğum var Hello Kitty'den. O ne dersiniz? Ben ortasını da boyamışım ya. Ortasını kesecektim. Neyse sonra çizgi atarım, keserim. Şimdi boyadım. Ama size bir şey göstereyim. Bunun ortası boş. Bunu yanlışlıkla böyle yaptım. Çünkü buradan ortasını böyle kesecektim. Kalemle çizeceğim.
Hı. Tamam. Şimdi ee, ne çizdik? Hmm, cetvel. Ha. Şöyle uzun bir şey yapacağım çünkü cetveller uzun olur. Ne? Araba seslerini duyuyorsanız dışarıdan geliyor. Şuraya dokunsun benim artık. Tamam. Böyle bir çizgi atalım. Hı. Şimdi boyayacağım cetveli. Cetveli siyah boyamak istiyorum. Yani gri. Grimizi aldık. Ben eskiden gri ve kahverengiyi çok karıştırıyordum. Mesela griye kahverengi diyorum. Kahverengiye de gri diyorum. Aa, cetvelimizi de boyadık. Hemen şöyle cetvelimi de göstereyim. Bu da cetvel. İşte bir, iki, üç, dört, dokuza kadar yaptım ama dokuz yuvarlak oldu. Çünkü çok küçük. Şurada görebilirsiniz. Sayıyorum. Bakın. Şurada yuvarlak küçük olan şey ne diyorsanız şu sekiz, şurada dokuz. Çok küçük oldu, o yüzden yapamadım. Şimdi şey yapacağız. Ee, defter. Hmm. Ha. Aa, okulda da din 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 diye sesler geliyor. Şu okuldan bıktım artık ya. Şu parmağımda ne oldu derseniz kedim şuramı kesti yani. Çok acıdı. Hemen kitabımıza devam edelim. Hı, tamam. Şöyle.
Ne yapacağımı bilmiyorum, o yüzden böyle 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 diye şeyler çizdim. Şimdi boyayacağız. Boyadıktan sonra size göstereceğim. Bir sayfalara rengarenk yapmak istiyorum. Sayfalar rengarenk. Bir tane bir kitap var. Çok güzel. Bir tane videoda izlemiştim. Çok güzel bir tane kitap. Hı? Şimdi mavi renk alalım. Açık mavimiz nerede? Heh. Ha. Ama şimdi ben şöyle yazıları gözükmediği için şundan bir daha yazıları bakacağım. Tamam. Şimdi griyi boyayacağız. Şimdi göstereceğim size deftere. Şu defter, şuralarını griye boyadım. Tamam. Şimdi sıra neydi olsun? Kalemler ve kalem kutu. İlk kalem kutu çizeceğim. Ya abi neye diyor bu ya? Herhalde Monster arabasına değiyor. Yo, bir tane kıza değiyor. Ama ayağım Monster arabasına değiyor. Bakın şurada bir tane. Bakın bu. Ayağım da bu kıza değiyor bir de. Bir de buna değiyor. Hemen şöyle göstereyim size. Bu. Garajı da şöyle açılabiliyor. Burada garaj var. Ben şuralara silikon yapıştırdım. O yüzden şöyle durabiliyor. Yani silikon değil de böyle hamur silgi. Böyle koltuk var. Burada bir tane <laughs> ah! Hayalet var. Bu buraya oturabiliyor. Buraya oturabiliyor. Bir de şöyle gösteriyor. Buraya oturabiliyor. Şu yuvarlak olan yerlere oturabiliyor. Burası da yuvarlak. Ama ben en çok burada oturmasını seviyorum.
Tamam. Şimdi ne çizeceğiz? Heh. Yine ne yiyor ya? Ha. Ya şu şeyler beni çok sinir ediyor ya, okul. Şu karşıda bir tane okul var. Gelin göstereyim. Şurada bir tane okul var. Şöyle görebiliyor musunuz? Yok. Hemen hemen gözüktüreyim. Hmm. Bekle. Bekleyin. Hmm. Tamam. Nasıl göstereceğim bilemiyorum. Şuradan bakın. Bu aralar okul. Şöyle görebiliyor musunuz bir okul? Hı. İşte gördüğünüz bu okul. Çok sinir ediyor beni. Tamam. Ya bu sırayın arabasının dişleri bile var. Hı. Okulun taklidini yapıyorum. Çok gıcık bir okul. Ya sabahın köründe ezan okuyorlar. Ya uyanmaktan vazgeçiyorum ya. Nuri, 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 Nuri. Mavili boyadım. Sarımız nerede? Sarıko. Heh. En son size göstereceğim.
Boyadım. Ama şimdi <coughs> onunla boyayacağım. Noni. Aa. Şimdi <laughs> gösteriyorum. Şu. Diğerlerine de bakabilirsiniz. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi sıra ne çizsek? Hmm. Hmm. Bir şey yapmak istiyorum. Bekleyin, hemen geliyorum. Geliyorum. Burada kalıp yapıyorum. Hey bo. Geldim. Tamam. Şimdi. Hmm. Hmm. Ne yapsak? Düşünüyorum. Ne kaldı? Ha, kalem. Tövbe. Bu kalem çizeceğim. Şaka. Patili bir tane kalem çizeceğim. Nanik, nanik. Rengarenk kalemler. Nanik. Kalemler çiziyorum. Arkadaşlar videoyu kapatmam lazım. Hemen şöyle kalemleri göstereceğim. Çünkü şarjım bitiyor. O zaman görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.